Şok, şok, şok. İşte gayrimenkulde inanılmaz bir kampanya. Birikimlerinizi en iyi şekilde değerlendireceğiniz muhteşem kampanyayı sizin için başlattık. Döviz ve altın fiyatlarından illallah mı dediniz? Şimdi paranıza gerçek değeri katacak ve alırken size çok kazandıracak bir kampanya başlattık. İşte kampanyamız. Marmara Bölgesi, Yalova, Orhangazi, İznik, Yenişehir, Bilecik, Kemalpaşa, Karacabey bölgelerimizde bir dönüm ile 100 dönüm arasında bağ, bahçe, çiftlik, konut ve sanayi bölgesi, organik tarım ve turizme uygun arsalarımız mevcuttur. Şimdi sıkı durun. Metrekaresi sadece 5 liradan başlayan fiyatlarla. Evet evet, yanlış duymadınız. Sadece 5 liradan başlayan fiyatlarla arsa sahibi olmak artık çok kolay. Bu fırsatı kaçırmamak için ekranda gördüğünüz telefon numaralarımızı aramak için acele edin. Birikmiş toplu param yok, ben nasıl arsa sahibi olabilirim diye düşünmeyin. Biz sizleri de düşündük ve her türlü vade kolaylığıyla takas imkanından yararlanmanızı sağlayacak fırsatları da size sunuyoruz. Arazilerimiz yerleşim alanı çevresinde yolu, suyu, ulaşımı mevcuttur. Fiyatlarımız kampanya süresi boyunca geçerlidir. Artık arsa sahibi olmak için artık zengin olmanıza gerek yok. Bize ulaşmak için numaralarımıza çağrı bırakmanız bile yeterli. Toprak en gözde yatırım. Toprak en garanti yatırım. Toprak en kazançlı yatırım.